Haklısın hocam, hayat bazen tatlıdır.
Bak bu aralar bu kızın üstüne fazla gitme. Hele bu son yaşadıklarından sonra kaldıramaz.
Ben onun üstüne gitmiyorum ki artık. Ay zaten üstüne gittiğimde ne oldu? Cerrah başımıza gelenleri görüyorsun. Ben halini yolunu bulup düzgün bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Derdimi anlatmaya çalışıyorum.
Gerçi yine en doğrusunu sen bilirsin.
Ben bilmiyorum artık ne yapacağım.
Alo.
Alo, ne haber Zeynep, neredesin?
Hiç, evde oturuyorum.
Ben de müsaitsen dışarıya çıkalım, işler yapalım diyecektim.
Ay yok, olmaz. Ben pijamalarımı da giydim, yatıyordum tam zaten. Yarın okulda görüşürüz.
Peki, tamam o zaman. Görüşürüz.
İyi geceler.
Ebru, bak geçmişi değiştiremeyiz. Ama bundan sonrası bizim elimizde.
Bundan sonrası diye bir şey yok Sevda. Eğer peşimde dolanmaya devam edersen, çok ciddiyim, seni bana bulaştığına pişman ederim.
Ebru.
Sevda, tamam.
Zeynep, hayırdır niye çağırdın beni bu saatte?
Bunu geri vermek için.
Ya nasıl ya? Zeynep senin annenden yadigar. Niye geri veriyorsun?
Evet öyle. Ama artık eskisi kadar istemiyorum.
Başka birisine sorar gibi aşka diyemeden duramadım. Kaçsam beni de yanına alsan. Yakalansam da bırakmam kendimi yollara. Yeni baştan kaderimi yazacak.
Burak'a bir şey olsaydı ne yapardın?
Yani çok üzülürdüm Koray.
Ne kadar çok?
Bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara.
Gelip alsan korkmadan aşktan geriye kalan kalbimi, bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara. Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam.
Gözde'nin tek sorunu yanlış seçim yapması.
Ha iyi işte, bundan sonra doğru seçim yapar, seni tercih eder. Sen de Burak'a takmazsın artık kafana.
Ya Burak'tan bana ne ya? Ha? Ben sadece senin için üzülüyorum.
Ya sen benim için niye üzülüyorsun ki?
Üzülüyorum işte.
Aşktan geriye kalan kalbimi bana seni hatırlatan. Ah, yakalansam da bırakmam kendimi onlara.
Koray,
Yeni baştan kaderimi yazacak bile olsam.
ne oldu?
Yok bir şey.
Bize kalsa sonralar, bakmam geride kalan içime, bakmam hiç onlara. Gelip alsan korkmadan.
Burak, seninle öğretmen olarak değil, son kez Gözde'nin ablası olarak konuşuyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Kardeşim seninle görüşmeye başladığından beri başına gelmeyen kalmadı. Kardeşimi ölümden döndürdün, yeter artık.
Hocam olanlar sadece bir kazaydı. Benim de bir suçum yok ki.
Öyle mi? Senin suçun yok. Neden o zaman Zeynep'in telefonundan Gözde'ye sahte mesajlar atıyorsun oğlum?
Ya e, tamam haklısınız. O konuda suçluyum ama ben sadece Gözde'yle konuşmak istemiştim.
Gözde seninle görüşmek istemiyor Burak.
Hocam, Gözde beni yanlış anladı. Ya benim bir şekilde ona gerçekleri, doğruları anlatmam lazım.
Burak, bizim senden tek bir isteğimiz var. Gözde de bunu istiyor, ben de bunu istiyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Yeter.
Dün gece yatıp uyumadın. Burak'ın yanına gittin.
Da sen bunu nereden biliyorsun? Onur sen beni mi takip ediyorsun artık? Ya sana inanamıyorum.
Ya asıl ben sana inanamıyorum Zeynep. O herifin bana yaptığı onca şeyden sonra nasıl gidersin?
Asıl sen beni nasıl takip edersin?
Ya Zeynep! Sen bana yalan söyledin, yalan. O herif beni herkesin ortasında hırsız diye suçlamadı mı? Sen nasıl gidersin? Ha? Nasıl yapabildin bana bunu?
Ya cevap vermeme müsaade etmiyorsun ki. Gittiysem de gittim. Beni hayal kırıklığına uğrattın Onur.
Al bakalım.
Sağ ol. Ne yapıyorsun Koray?
Nereden çıktı şimdi bu? Niye soruyorsun?
Ben sormuyorum. Ebru soruyor.
Ne alaka?
Bak. Bak Koray. Tamam. Başım ne zaman derde girse yanımda oldun, sağ ol. Ama yani bu mesele kardeşimle benim aramda bir mesele. Yani eğer Ebru'yla aram iyi olacaksa bizim çabamızla olmalı, senin çabanla değil.
Ya tamam. Ben karışmıyorum işte.
Ya karışmıyorsun da o zaman bu kız sana durup dururken niye mesaj atıyor?
Ya ne bileyim ben?
Koray yoksa sen Ebru'ya mı yürüyorsun?
Ya oha ya. Sen ne dediğinin farkında mısın? Ha? Benim kalbimde başka biri var.
Aman anladık, senin kalbinde başka biri var. Biliyorum.
Biliyor musun? Nasıl yani? Anladın mı?
Ay biliyorum tabii ki Koray, bilmeyen mi kaldı?
O kadar mı belli ediyorum ya?
Koray oradan bakınca salak gibi mi görünüyorum ben?
Ee, ne diyorsun peki?
Ne diyeyim Koray ben sana? Ya bu kadar şeyden sonra hala Gözde diyorsan ben sana ne diyeyim yani? Gözde, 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 Gözde. Ağzından başka laf çıkmıyor ya.
Doğruluk cesaret oynamak isteyen varsa oynayalım abi. Oyun çok eğlenceli.
Kızlardan cesaret oynamak isteyen varsa Burak'la çıksın. Yani bayağı eğlenceli oluyor. Nerede kimle yakalanacağınız belli değil.
Oho, iyiymiş. Abi kaval kemiğine taban girdi resmen. Burak artık iki ay sahalardan uzak kalır. Net.
Ne bu surat? Ne oluyor? Hı?
Bilmem. Ne acaba Koray?
Ne bileyim ben. Kızların trip atması için nedene gerek yok ki. Sizin için atasporu gibi bir şey bu zaten.
Ya siz erkekler hep aynı mısınız?
Biz erkekler.
Dişi sinek görmeyin. Hemen yürüyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Kime yürümüşüm ben?
Ben de salak gibi bana yardım ediyorsun sanıyorum.
Ya kes dramayı. Açık açık söylesene kime yürümüşüm ben?
Ebru'dan bahsediyorum Koray. Benim kız kardeşimden. Hemen yürümüşsün kıza ya. Bak. Ne bu? Kalbimin yeni sahibi Koray.
Nasıl ya?
Ne oldu? Sen de Burak gibi kendinde değil miydin o sırada?
Hayır Sevda, yani benim onunla hiçbir alakam yok. Manyak mı bu kız ya?
Ya bırak ya. Çekil şuradan.
Sevda, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
O zaman herkesin merak ettiği o soruyu soruyorum.
Ay şu an inanılmaz merak emojisi oldum.
Hadi sorun artık arkadaşlar, ne soracaksanız uzatmayın.
Sen Burak'ı mı seviyorsun?
Evet. Burak'ı seviyorum.
Ne dedim? Çok net belli abicim.
O zaman sevenleri kavuşturmak lazım değil mi?
Sorunuzu sordunuz, cevabınızı aldınız arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım.
Oğlum siz ne öyle eften püften cesaret oyunları falan?
Beğenmedin mi?
E beğenmedim tabii.
Allah Allah, bir de oyun beğendireceğiz bunu. <laughs> Adama bak.
Evet. Burak'ı seviyorum.
Ne yaptın? Karar verdin mi? Kapışıyor muyuz? Doğruluk mu cesaret mi? Ha?
Senden korkan senin gibi olsun oğlum.
İyi. O zaman görelim cesaretini hadi.
Ne istiyorsan.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bunlar gene saçma sapan bir şeyler yapacaklar ya. Millete haber verelim çabuk. Abi ya.
Ceyhun? Herkes nereye gitti?
Burak'la Koray doğruluk mu cesaret mi oynamak için tepe yoluna gittiler. Herkes onları izlemeye gitti.
Ne diyorsun sen ya?
Da.
Siz ne yapıyorsunuz?
Koray yapma ne olursun, yapmayın ya. Ne yapıyorsunuz siz? Koray sana bir şey olsun istemiyorum. Koray ben seni...